Bilim adamları bu kuşun tarih boyunca var olmuş en büyük kuş olduğunu düşünmektedir. Kanat genişlikleri yaklaşık yedi buçuk metreydi ve genellikle okyanus üzerinde süzülüp avlanırlardı. Termal hava dalgalarını kullanarak yedi bin ile sekiz bin metre arasındaki yüksekliklere kolayca çıkabiliyorlardı. Bu yaratığın görünüşü ile şu günümüzdeki kırkayakların şekil olarak pek bir farkı yok. Asıl değişiklik boyutlarında. Çünkü günümüzdekilerin aksine bu yaratığın boyu bir metreye ulaşıyordu. Günümüz orman ve yaylalarında böyle bir canlı olsaydı birçok insanı kolayca öldürebilirlerdi sanırım. Bu hayvan dokuz milyon yıl önce Asya kıtasında yaşamıştır. üç nokta sekiz metreyi bulan boyları ve altı yüz kilograma ulaşan ağırlıkları ile tarihin en büyük şempanze türüydü. Bu hayvanların insanlar gibi iki ayak üzerinde yürüdüğü düşünülüyor. Bu şekilde daha etkili bir avcı haline geliyordu. Avını yakaladığı zaman ise inanılmaz güçlü dişleriyle kemikleri tek bir ısırıkta parçalayabiliyordu. Hayvan bilimcileri bu türün fosillerinin otuz altı ile kırk beş milyon yıl öncesine ait olduğunu ve o tarihlerdeki en büyük memeli olduklarını belirtmektedir. O kadar büyüklerdir ki ağırlıkları bin sekiz yüz kilograma kadar ulaşabiliyordu. Et veya ot ayırt etmeden her şeyi yiyebiliyorlardı. Günümüzde büyük kedi dediğimiz aslanlara bu hayvanın yanında sadece kedicik demek yanlış olmaz sanırım. Bana göre bu hayvan tarih boyunca dünya üzerinde yaşamış en korkunç hayvanların ilk beşine kesinlikle girer. Adı nefes alan akrep anlamına gelen bu canavarın üç yüz otuz ile üç yüz kırk beş milyon yıl önce yaşadığı düşünülmekte. Fosilleri İskoçya'da bulunan dev akrep doksan ile yüz santim arasında bir boya ulaşabiliyordu. İyi haber ise bilim adamları bu akrepler günümüzde yaşasaydı bile insanlarla beslenmezlerdi şeklindeki açıklaması. Ben bu açıklamaya pek inanmadım. Ha diyelim ki doğru, öyle olsa bile görüntüsüyle kalpten götürmeye yeterdi zaten. Sıradaki tarih öncesi yaratığımız iki yüz elli ile üç yüz on milyon yıl önce yaşamıştır. Görünüşü köpek balığına benziyor ancak korkunç bir özelliği var. Dişleri dışarı spiral bir şekilde dolanıyordu ve bu kısmın boyu iki metreye kadar çıkabiliyordu. Scuba severlerin çoğu bu hayvanın neslinin tükenmiş olduğuna sevinecektir. Hiçbir aklı başında insan evladının suda bu hayvan ile karşı karşıya gelmek isteyeceğini sanmıyorum.
Bu deniz canlısı Karayipler etrafında yaşıyordu. İsmi ise normal olmayan karides anlamına geliyor. Bilim adamları bu dev karidesin genellikle sert kabuklu canlılarla beslendiğini ve avının kendisinden saklanmasına imkan olmadığını belirtiyor. Çünkü bu hayvan her bir gözünde bulunan otuz bin lens ile gelmiş geçmiş, havada, karada veya denizde yaşamış tüm canlılar arasında en muhteşem görüşe sahip canlıdır. Günümüzdeki ejderha sineklerine benzeyen bu dev sinek Carboniferous dönemde, yani dünyada karbonun en çok bulunduğu zaman aralığında yaşamıştır. Günümüzdeki ejderha sineklerine benziyor demiştik. Ancak bu hayvan birazcık daha büyük. Kanat açıklığı yetmiş beş santimetreye kadar ulaşan bu sinek tarihteki en büyük uçan böcek türlerinden biridir. Görüntüsü ürkütücü olsa da sadece küçük böceklerle besleniyor. Yani günümüzde yaşıyor olsaydı ihtiyacımız olan tek şey daha büyük bir sineklik olacaktı. Sıradaki canavarımız yetmiş üç ile seksen milyon yıl önce yaşamış ve birçok filme konu olmuş dev timsahların gerçeği. Günümüzdeki timsahlarla şekil olarak aynı fakat boyutları arasındaki fark devasa. Bu yaratığın boyu on iki on üç metreye, ağırlığı ise beş yüz elli kilograma ulaşabiliyordu. Şu andaki timsahların dişlerinin bile ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte günümüz timsahlarının ağ babası olan bu canavarın dişleri dinozorları bile parçalayabilecek kadar güçlü ve keskindi. Bu hayvan Güney ve Kuzey Amerika'da yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce yaşamıştır. Yani filmlerden buz devri olarak bildiğimiz Pleistocene dönemde. Smilodon en iyi bilinen kılıç dişli kedi türüdür. beş yüz kilogramı geçen ağırlığı ve muhteşem hızı ile gözüne kestirdiği avın pek de kurtulma ihtimali yoktu. Yani gerçekte Buz Devri filminde göründüğü kadar pasif ve şapşal bir hayvan değildi aslında. Son ve dehşet verici türümüz olan bu yılan elli sekiz ile altmış beş milyon yıl önce yaşamıştır. Şimdiye kadar keşfedilmiş en uzun, en ağır ve en büyük yılandır. Boyları on beş metreye, ağırlıkları ise bin beş yüz kilograma kadar çıkabiliyordu. Asıl besin kaynağı ise yine kendisi gibi dev olan timsahlardı. Yaşamış olduğu bölge Güney Afrika'ydı. Eğer bu hayvan hala yaşıyor olsaydı Güney Afrika günümüzdeki gelişmişliğine asla ulaşamazdı.